Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Ceyhun. Bugün sizlerle Minecraft atıyoruz ve yanımda Tolga var. Merhaba Tolga.
Merhaba.
Ee, Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, buranın Gravity, aynen map'in adı Gravity.
Aynen aga zaten sağda yazıyor.
<laughs> Aga onu ben bakamıyorum bile. on bir kişi, on iki kişi, on üç kişi, on dört şu an fullendi.
Aynen aga işte ama abi yağmur yağıyor.
Kanka yağmur yağdıysa biz öldük.
<laughs>
Gerçekten diyorum. Efekt olmasa oynayacağız da efekt var ya.
Ee, benim kılıcım falan hiçbir şeyim yok. Çıkar.
Ha. Neyse kanka, chest biraz iyi oldu ama. Biri bana başlar başlamaz ok attı gibime geldi kanka.
O ben değilim. Yayın var mı?
Hı?
Yayın.
Yayam yok.
Bende var. Tamam.
Okun var mı?
<laughs> Var.
Var mı? Hangi tarafındaydın kanka?
Ya bilmiyorum. Ben de sen kaç tane
Şöyle yapalım ve
Işte işte.
sağımıza solumuza bakıyoruz ki Tolga harbiden bulamıyorum sana.
Abi ben şimdi ben aşağıdayım.
Kanka aşağıda mısın? Aşağıdasın. Da şu biri sana vuruyor mu?
Evet.
Biri sana vuruyor mu?
Yok yok bana biri biri yol yapıyor.
O zaman o, de, o sen değilsin. Kanka ben harekete geçeyim en iyisi ya.
Aynen aynen.
Neyse şunu kalsın bende de. Şunu da kullanalım da.
Ben bir tane adamın arkasındayım.
Aa, alttan yol aç, alttan yol açayım aynen.
Aynen ben de alttan yol yapmam lazım. Alttan yol yapmam.
Bizim işimiz zaten alttan kaçmak.
Bak. Bu adam nerede?
Adam bizi...
Ben adamın arkasındayım da adam yok.
Kanka beni bana dikkat et de bana vurma.
Ha adam yok lan, adamı öldürmüşler.
Adamın chest'i bomboş.
Alttan alttan gidelim.
Kanka ben de şu an alttayım da. Adama yakalanacağım diye tırsıyorum şu an ya.
De basalım.
Oh my shit. Çok güzel kanka, çok güzel. Adam chest'in yarısını açıp yarısını açmamış ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum.
Adamın tamam arkasındayım. Oo altın elma buldum hem de üç tane.
Biri bana ok.
Yok tamam.
altı tane var altın elma.
Öyle mi? Öyle mi? Benim ortaya hava mı atayım?
Kanka şu an ben adamı basacağım.
Ne bastım? Ne
Fazla bir şeyim yok ama.
Ayakkabı da buldum. Kaskım eksik.
Aa sen misin lan o?
Sen misin lan?
Benim lan o.
<laughs>
<laughs> Sen misin lan o? Benim lan. Gel kanka gel. <laughs>
Ben kenara geldim.
Sen misin lan o? Ee, neyim var?
Abi bunu biliyor musun? Ay her şeyim var.
Hadi.
Ayakkabım hariç. Aa aşağıda var.
Ee, var. Bana varsa bir kılıç yollasana.
Aga kılıç aşağıda var mı?
Var mı?
Bekle. Bakayım bir aşağıda.
İyi sen aşağı bak.
Gördün mü?
Gel ben sana ayakkabı var mı ayakkabı?
Var var aga burada var ya.
Kanka gel dur dur adamın geliyor.
Gel aşağı gel aşağı oğlum ya yukarı çık.
Adam orada.
Ay. Nerede? Sen aşağı gel.
Yok yok adam burada, adam burada.
Nerede?
Kanka senin şeyde herhalde. Ölecek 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 kanka.
Kılıç var aga bende.
Koş koş git al git al git git.
Oğlum bende elimde.
İyi ben kesmeye gidiyorum valla.
Oğlum kılıç yokmuş sen senin. Ne dedi?
Yok yok kestim kestim hadi öl artık.
Ha, al aga. Dur dur dur. Al aga kılıcı. Attım sana kılıcı.
Kanka dur ha kılıç. Kanka çok şey oldu lan.
Ne aga?
Her şey var.
Yeri boşaltın Kask, kaskın var mı?
Ama hepsi boş ya.
Evet. Evet.
Kaskım var ama dandikten al. Aldım. Aldım.
Aga kask bende de var ya.
Kanka tamam o zaman. Al oğlum kullan. Ee, şöyle bir boşaltalım biz. Şöyle yavaştan şunları ay şunu alalım. Şunu al, şunu boşalt. Sonra e, bunu, bunu alalım.
Neyse. Aa.
Tamam. Kanka e, etrafı bir kolaçan etsene.
Aga.
Etrafı kolaçan et.
Aga tamam. Yani seç o zaman.
Aynen. E, tamam bunu da at.
Aga.
Şunu da atalım ve tamamız. Tamamız.
Aga şu yandaki adaya gidelim.
Yandaki adaya gidelim abi.
Alttan. Tamam.
Alttan mı? Tamam ben üstten bakıyorum kanka.
Ha, yolu yapmışız lan. Aa orada benim ada lan.
Senin adama. O zaman ortaya geçelim mi?
Ha. Aga ortaya bir bakayım.
Bence ortaya geçelim çünkü aa bak birisi ortaya yol yapıyor. Kaçtı.
Oğlum.
Kaçtı.
Aha aha orada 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 orada. Okla.
Sen misin lan?
Nerede onu?
Kanka ben yakalayamadım onu ya.
Süremedim biliyorum. Ha birazcık arada.
Aga iki kişi ortada. İn aşağı in aşağıda kal.
Neredesin sen?
Altındayım. Arkandayım.
Ha.
İki kişi ortada kanka.
Ha.
Ne yapalım, dolanalım mı?
Ha?
Adalar boş.
Ee, bence dolanalım. Ama o atmazlar tabii.
Biz tabii ok atarlar oğlum. Ok çok var orada.
Ee,
Hızlı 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 hareket edelim o zaman.
ben yapıyorum yolu.
Tamam ben adamı bakıyorum.
Sen sağlam ben yolu yapıyorum.
Yukarıda yukarıdalar. Ben devam et. Üç kişi var kanka şu an ortada. Üçü de ortada. Biri kes, kesildi. İkisi de kesildi. Bir kişi kaldı ortada. Bence ortaya gidelim.
Hmm, aga ben bir yol yaptım bir tane adaya. Biraz kim açıyor lan?
Geldim geldim.
Ses bakta kalmış. Bir de chest kim açıyor? Ben Aga çık.
Sen aç, sen aç.
Yanlışlıkla sen oldu.
Aynen lan harbi vurmuşum.
Nasıl boş? Boş. Allah.
Boş mu?
Ha.
İyi o zaman. Ee, yemek nerede? Ha.
Yukarı çıkamıyorum.
Yemek yemem lazım herhalde. Yemek yemek istiyorum.
Şimdi bakıyorum aga, ortada adam galiba, ortada adam.
Kanka biz dolanalım dolanalım, bu adamın geçtiği yerden geçelim.
Aynen iki tane ada kalmış. Ben alttan yol yapıyorum. Aga blok var mı sende?
Tamam. Var. Attım.
Atsana aga.
Attım. Attım.
Aferin. Oh, altmış dört tane.
Yeter mi?
Yeter yeter. Evet.
dokuz tane okum var.
Yok, kaçmış.
Kazmam var mı? Kazma atayım mı?
Kazma, kazma gerek yok. Kazma var bende zaten.
Tamam o zaman. Hadi aga. Aga. Aga adam geldi. Ben yavaştan buradayım. Aga adam nereye yol yapıyorsa artık.
Aga ben yol yaptım. Gelebilirsin. Ağaç düştü lan. Bir tane.
Kanka adamı düşürmeye çalıştım, düşmedi ya. Neyse.
Gel aga. Bakıyorum kask çıkar mı diye de çıkmıyor kask.
Bam. Kanka adam bana çıksam vuracak.
Nasıl? Nerede adam?
Kulede.
Aa, vurdum bir tane. Allah.
Geçtim.
Geçti mi? Ama dur şimdi adam şimdi buraya kilitlenecek.
Dur dur o zaman sana ben diğer tarafa doğru gidiyorum.
Bekle aga. Şu an aga o adam, tek o adam kaldı. Bence onu şey yapalım.
Kanka ben şu an onu ikili yerden yani ikili şey vuracağız.
Kaldıralım.
Çapraz vurmaya çalışacağız, tamam mı? Çapraz vuracağız.
Bu adam nerede? Ben yol yapayım mı?
Hadi.
Ben alttan yol yapıyorum.
Kanka ben ben bunu üstüne çekeceğim de bakayım sekiz tane okum var.
Sen şey. Şimdi aga son iki ada kaldı.
Kanka şu an adamı görüyorum. Ama vurmayayım neyse. Son iki adamı kaldı.
Adam nerede? Öbür tarafta.
A F K, A F K, A F K. Tam adam önümde.
Ben bastım.
Bas sen bas bas bas. Bas, geleceğim ben yanına.
Sen adama bak.
Hı hı. Adam hala A F K. Diziyor herhalde.
Ben ben gittim öbür adaya. Bak kılıç var lan.
O üstte yarım ada var mı? Yarım yol yapmışlar.
Ben birinin ismini gördüm.
Yarım yol varsa geleceğim direkt.
Aga sen hiç gelmiyorsun. Dur ben şu kay karşıya da yol yapayım. Ondan sonra tamam. Karşıya yol yap.
Yol var zaten kanka, yol var yol var. Adamın şeyine geç.
Adamın basesine geçeceğim işte. Ha ipten yol varmış.
Hı hı. Onu diyordum ben de.
Aga. Bir bakacağım aga yol ne kadar uzun bakacağım.
Hadi şuraya geçelim.
Aga dur. Gel aga gel. Bu yoldan geçeriz.
Adam hala A F K yalnız ha. Yani A F K rolü de oynayabilir.
Gel aga.
Adam.
Şu an ben adamın adasına da gittim.
Dikkat.
Ben adamı arkalayabilirim. Sen adamı istiyorsan öyle, ben adamı arkalayayım.
Adam zaten A F K duruyor.
Dur o zaman. Ben o zaman adamı bulup öldüreyim.
Yalnız arkada düşüyordum ya.
Aga sen o zaman dur. Ben şu an adamın ismini de görebiliyorum. Oha.
Kanka orada A F K ya bildiğin.
Aga öldürdüm.
Harbi mi?
Aha. Öl lan.
Allah.
Ölmez bir şeymiş. Öldürdüm. İşte bu.
Helal sana. Kanka şimdi e, V S atacağız da. Biz bu ortaya bir bakınalım mı?
Aga ortaya inmesine bakın gel iki dakika bir bu. Bu zaten adamın envanterinden her şey çıktı.
Her şey çıktı mı?
He. Orada on yedi tane altın elması varmış. Ne bu lan? Aaaa, öldüremedim.
Efendimiz, kıymetlimiz. Ee, Tolga.
Ha.
Ben ne yapıyoruz şimdi?
Allah sen beni yaktın. Hiç olmadı. Hiç yakışmadı sana.
Abi. Sıra bende.
Lan lan lakta kaldı. Sen de mi?
Sıra bende.
Ana altta güzel bir yer varmış lan mesela. Gel lan gel alta gel.
Geleceğim kanka, vurma o zaman.
Tamam vurmayacağım. Gel alta. Hemen misye başladım. Sen de vurma. Bekle.
Bekle, bir. iki, üç. Allah Allah Allah. Allah ya. <laughs> Öleceğim, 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 öleceğim. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi.
<laughs> Lan.
Hadi, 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 hadi.
Veya G G. <laughs> Ay, G G.
Ee, kaç kalp kaldı?
Aga dört saat.
Çok kaldı. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bay bay.